Evet, evlenmeye vakit yok diyorlar senin biraz önce söylediğin gibi. O çiftle devam edelim. Oyuncu Dilan Çiçek Deniz efendim İzlandalı yönetmen aşkı Thor'la gece gezmesine çıktı. Eniştemiz pek bir bonkör çıktı. Çiçekçiye 400 lira para vermiş. İzleyelim.
Her dışarıya çıktığınızda bu kadar özeniyor musunuz gerçekten? Çok yani hani zor olmuyor mu saatlerce vesaire?
Ya bazen özeniyorum, bazen akışına bırakıyorum. <laughs>
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Ama Türkçe öğrenmeye başlamışız. Baya baya ilerliyoruz Öncelikle şu çiçeklere bir detay atar mıyız?
Evet, başladık.
Güllerimize bir detay atar mıyız?
Eniştemiz bayağı bonkör.
<laughs> Enişte aldım diye tahmin ediyoruz. Etmemize de gerek yoktu.
Öyle.
Aşk dolu bir gece herhalde.
Güzel bir gece efendim. <laughs> Arkadaşlarımızla keyifli, keyifli bir gece geçiriyoruz.
<laughs> Sohbetler. Nasıl gidiyor ilişki?
Güzel gidiyor.
Çok güzel gidiyor. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ona da bir şey sormak istemez misiniz?
Öncelikle <laughs> kendisine çok şanslı olduğunu söyleyebilir miyiz?
<laughs> Ya teşekkür ederim.
Ve sizin de çok şanslı olduğunuzu size söylemek istiyorum. Her kadın güzel olabilir ama her kadın kendisine böyle çiçekler alan bir sevgiliye sahip olamaz.
Teşekkür. Çok tatlısınız.
Sosyal medyada paylaşım yaparken nelere dikkat edersiniz?
Çok dikkat etmiyorum aslında. Eskiden daha çok dikkat ediyordum ama artık daha rahat olmaya çalışıyorum. Çünkü belli bir güzellik algısı ve kalıbı var son zamanlarda. Biraz onu da kırmaya çalışıyorum.
Thor Bey'den müdahale var mı? Paylaşım yaparken soruyor musunuz?
Ay hiç olur mu? Yok. Hiç öyle bir şey yok. Biz bir kendi insanımız, insan... Aa, nasıl konuşamadım.
Kendisine sorsak bir şeyler söyler mi acaba?
Sorun ama. Mesela sorun.
Ben
<laughs>
<laughs> yardım istiyorum size.
Tam ne sormak istiyorsun?
Öncelikle sizinle ilgili bize neler söylemek ister? Böyle güzel bir aşk dolu akşamın.
Ay ya çok tatlısınız.
Turkish name enişte.
Enişte ya.
Enişte.
Biliyor. Onu biliyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Çok mersi.
Sence bu çift evlenir mi?
Bu çift evlenir mi? Den ziyade Thor eniştenin bakışlara kaç puan
Zannetmiyorum.
Aşık.
veriyorsun?
Hayran hayran.
Deli gibi aşık.
Ben böyle hayranlık görmedim yalnız.
Evet.
Gözünü ayırmıyor. Şu bakışlara bakar mısınız?
Çok fazla, evet.
Evet.
Yoğun bir hayranlık.
Saçına mı bakıyor, tokasına mı bakıyor, nereye bakıyor?
Nereye bakıyorsa bakıyor işte, hayranlıkla bakıyor. Baksana.
İnceliyor şu anda.
Bir taraftan da şey ama yani hafif kafa da şey, çakır
Evet.
Evet, biraz
keyif.
Mutluluk sarhoşu.
gözler kapanıyor.
Mutluluk sarhoşu olmuş.
Hı hı.
Ama odak hep şeyde, Dilan'da.
Aa, baksana.
Bak bak. Evet.
Ay inanamıyorum ben bu kızla beraberim. O benim falan öyle bir bakış atıyor değil mi sanki?
Onu yüceltiyor beyninde.
Çok hayran. Evet.
Aynen, beyninde yüceltiyor çok fazla. O hayranlık da Dilan'a iyi geliyordur ama.
Acaba ne konu? Evet. Belki
Doğru.
Onu besliyor.
Dilan hayranlığı ve kendisinin bu kadar çok seviliyor olmasından dolayı bu
Evet.
O yüzden de Dilan yanında röportaj verirken küçük kız çocuğu gibi böyle şey, dikkat et hareketlerine.
ilişkiye hayran. Kıyafeti de öyle zaten.
Evet, yani böyle küçük küçük kız çocuğu gibi.
Değil mi?
Hani böyle naz eder ya kızlar.
Kıyafet
Hafif böyle naz ederler, şımarırlar.
Hı.
O havası var mesela.
El üstünde tutulmayı seviyor.
Bravo, aynen. El üstünde tutmayı seviyor. Aynen.
Peki
Partner bana hayran olacak, beni el üstünde tutacak, beni övecek.
Star ben olacağım.
ne zaman Dilan'a arkadaşlarımız mikrofon uzatılsa işte bu yaz çok yoğunuz, sonbahar öyle, kış böyle, ilkbahar böyle diye diye sonunda dedi ki vaktimiz yok evlenmeye.
Aynen ben de
<clears throat> Evlenirler mi dedik, hayır diyorsun.
zannetmiyorum. Çünkü evlilik hani daha ciddi mantıksal süreç gerektiren bir şey. Aşıkken evlenmeyin zaten, bu çok tehlikeli bir şey.
Söylemiştin, evet.
Evet, yani hani bu ilişkide de hani o mantığı ve şuna dikkat edin. Duygusal yoğunluk var. Yakınlaşma, cinsellik var ama taahhüt yok. Şu bir evlilikte üç şey önemli. Bir, duygusal her şeyi paylaşıyor muyuz? İki, bedensel yakınlaşmada bir problem yok. Üç, diyor ki taahhüt, yani seninle geleceğe karşı, gelecekle ilgili taahhüt ediyorum. İlişkilerde şu var, yakınlık var, cinsellik de var ama gelecek taahhüt yok. O yüzden genelde evlenmezler. Aynen, o belirsiz.
Belirsiz orası.
Orada da akışa bırakırlar genelde. Biz buna arkadaşça aşk diyoruz.
Arkadaşça aşk.
İşte oyun arkadaşı diyorlar ya şimdi moda tabiriyle.
Arkadaşça yani oyun arkadaşı gibi. Aynen. Tabii. Ama bazı evliliklerde de şu var. Mesela cinsellik yok. Duygusal bağ yok. Ama sadece birlikteler. Bak, üç maddeden hangisi var ona dikkat edeceksin. İzleyici baksın hangisi evliliğinde var. Birincisi duygusal paylaşım. İkincisi sağlıklı bir cinsel hayat.
Hı.
Üçüncüsü de gelecekte birlikte olma taahhütü. Ya bu sözlü olmuyor ama duyguyla olur ya, ömür boyu devam edeceğiz. Üçünden biri eksikse o ilişki yürümüyor ya da evlilik olmuyor.
45'ten ya da 30'ların sonlarından itibaren o üçüncü madde devreye giriyor ve insanlar yanlış evlilikler yapıyor herhalde, değil mi?
Bravo, çok güzel söyledin. Aynen, yanlış evlilik yapıyor.
Hiç duygu yok.
Ya yanlış duygularla belki de.
Evet.
Yani yanlış birini yerine koyuyor.
Ya da şöyle yapıyor.
40-45'ten sonra da artık taahhüt istiyor.
Evet.
Yani çünkü ne yazık ki arkadaşlar yaşlanıyoruz. Ve ne olursa olsun o yalnızlık duygusuna iyi gelecek bir insan istiyorsun.
Doğanın kanunu.
Partner, ilişki kurmak istiyorsun.
Ya da çevre evleniyor, çoluk çocuğa karışıyor. Dur şuradan ben de bir payımı alayım, ben de evlenim telaşına giriyor 30-35 yaş arası.
O çok etken. E tabii yaşıtların gidiyor hayatından. Bir de Türkiye'de şöyle bir şey var.
Evet.
Avrupa'da bu çok fazla yok da biri evlenince bekar arkadaşı da görsün istemiyor. Yani partner, eşi.
Evet.
Hı.
Öyle de bir durum var. Bir yalnızlaştırıyor da bir taraftan.
Evet. Evet.
Komini komini geziyorlar.
Peki Coşkun Sabah'ın haberine geçiyoruz. Bir süre önce biliyorsunuz yumurta işine girmişti. Çok da paralar kazandığını söylüyordu.
Ne güzel.
Şimdi yumurta fiyatlarının yükselmesinden ve tanesinin 5 lira olmasından memnun olduğunu söylüyor Coşkun Sabah. İzleyelim.
<laughs> Çok iyi.
Ya merhaba. Haber yok, haber yok bu sefer.
Abi az önce hararetli bir konuşma yapıyordunuz.
İş dünyası, iş adamı hararetli konuşma yapar.
Eskişehir'de yumurta fabrikasıyla alakalı.
Yok, hem biraz da ondan marketlere, işte market müdürümle görüşüyordum. Ticari iş yapan, iş adamı olanlar, iş adamı olanlar böyle hararetli konuşmalar yaparlar.
İşler güçleri mi abi?
İyi, çok iyi. Hiçbir sorun yok şu anda.
Şey olmuş orada.
Keyiflenmiş mi orada bir?
Evet.
Telefonda muhabir yaklaşmadan önce çok fazla bağırarak konuşup kavga etmiş.
Tartışıyor. Evet.
O kadar çok kötü kavga etmiş ki büyük ihtimalle muhabiri görünce de tersine çok iyiymiş gibi bir duyguya soktu kendini.
Evet.
Orada gösterdiği o samimiyet ne yazık ki ama gerçekçi.
O maske kaldı suratta diyorsun sen o anda.
İlk girdiğinde ortağıyla ilgili büyük ciddi problemler yaşamıştı. <clears throat> Zaten iş dünyasında da tepkileri sert sert bir iş adamı. Daha önce de başka yatırımları oldu AVM'lerde.
Tabii. İş adamları hararetli tartışma yapar diyor.
Evet.
Evet.
Bu şu demek, ben biraz tartıştım demiyor, iş adamları diyor. Demek ki tam iş adamı olarak görmüyor kendisini.
Ama tabii AVM'de...
Çünkü zamir kullanıyor orada iş adamları, yani dışarıdan biri gibi anlıyor.
Ay şey diyor ama iş adamları telefonda konuşurlar falan öyle bir şey söylüyor.
Tamam, bu şu demek, ben iş
Evet.
Hararetli konuşma yaparlar diyor.
adamı değilim. Yani tam kimliği benimsememiş, arada kalmış, hissedemiyor.
Ha, tam arada kalmış gibi. Zaten arada bir tekli falan şarkı geliyor falan derken de böyle dediğin gibi arada
Bravo.
Ama
kalmış.
Aynen, arada kalmış.
yani AVM'de yüksek sesle konuşursan yumurta o bu bilmem ne, tabii mutlaka <laughs> birilerinin dikkatini çekersin.
<laughs> Çık çık.
Yolda konuşmuyorsun yani.
Yalnız ne diyor? 5 lira şu anda diyor, artacak artacak diyor. Geçen yıl hatırlıyorsun yine bir röportajında demişti ki kışın yumurtanın tanesi 2,5-3 lira olacak demişti ve oldu dediği çıktı.
Demişti.
Şimdi daha da artacak diyor.
Ve hızla artıyor.
Daha ne kadar artacak Coşkun Sabah?
Artıyor, artıyor.
Coşkun Sabah hep şeyi de söylüyor. Yem pahalı diyor. Bu sebepten dolayı artıyor yumurta fiyatları diyor ama
Sanki bir artıyor olmasından da artıyor.
bir keyiflenmiş mi
Mutlu.
Hani artsın ki ben de kazanayım noktasına.
diyorsun? Eskişehir'de 15 bin tavuğun olduğu bir çiftlik kurdu bir
Tabii.
Öyle mi?
arkadaşıyla beraber ve yumurta işine girdi.
Bu işin kokusunu iyi alıyor. Halı sahalar daha yeniydi Türkiye gündeminde. Halı saha işine girdi.
Şaka yapıyorum.
Patlamış mısır AVM'de daha yeniydi.
Öngörü çok yüksek.
Böyle haşlanmış mısır o işe girdi. Başka işlere girdi. Şimdi de yumurta.
Devam ettirdi mi o işleri?
Oradan hep iyi paralar kazandı ve kapattı sonra.
Aa, güzel. İstikrar var o zaman.
Yine de kazanmaya devam ediyor.
Evet.
Biz de kazanalım biraz bak.
Evet. Kazanalım.
Müzik geldi.
Hadi kazanalım.
<laughs> Reklamlar.
<laughs> Hadi.